Ela? Hayırdır? Bu saatte ne oldu?
Onu bana sen söyleyeceksin.
Anlamadım.
Babamlarınız iyi değilmiş. Kavga ediyormuşsunuz. Neydi sebebi?
Bu nereden çıktı şimdi ya?
Ben sana sordum değil mi? Benden sakladığın bir şey var mı diye sordum sana. Sen bana hayır dedin. İyi değilmiş işte aranız.
Miş, muş. Hayırdır, kim sokuyor bunları senin kafana?
Ne önemi var ya? Benden sakladığın bir şey var mı yok mu?
Fevzi amca benim bu hayatta kavga edeceğim son insandı. Yok böyle bir şey diyorum. Hay kim sokuyorsa bunları senin kafana buyur çağır gelsin yüzleşelim. Ciddi diyorum ha, hemen şimdi. Çağır gelsin. Ben buradayım.
Bana doğruyu söyle lütfen.
Ela. Yok öyle bir şey diyorum. Çıkar şunu aklından. Tamam.